Herkese merhaba arkadaşlar, bugün PES oynuyoruz. Bugün yeni bir taktik buldum, onu deneyeceğiz. Böyle bir diziliş yaptım. Ben zaten daha önce de 4-2-2-2 ile oynuyordum. Bu diziliş değiştirme geldikten sonra bayağı değiştirdim. Şu an tekrar 4-2-2'ye dönmek istedim. Uzun topla kontra ile oynuyorum gördüğünüz gibi. Xabi Alonso değil. Nedeni çok defansta boşluk veriyordum. Çok gol yiyordum. Uzun topla kontrayla biraz da onu düşürmek istedim. Çünkü uzun topla kontrada defans daha geride diziliyor. Ön alan pres çok yapmıyor oyuncular ama defans daha geride dizildiği için rakip defans arkasına çok rahat sarkamıyor. O yüzden böyle oynayacağım. O yüzden Van Dijk'ı oynatıyorum. Van Dijk bildiğiniz gibi çok abartı hızlı bir oyuncu değil. Ama uzun topla kontrolle oynadığım için orada biraz uzun boylu bir oyuncu istiyorum. Van Dijk orada çok iyi olur. Defans hattımı bu şekilde kurdum. Bir savunmacı, bir hücumcu bek. Orta saha ikilim Rodri ile zaten Pirlo değişmez ikilim. OS'de bir boşluk kollayan oyuncu yanında Messi'yi tercih ettim. Forvet ikilinde zaten değişmeyen bir ikili. Ya genellikle topa sahip olma oyunu oynayacağım. Böyle diziliş yaptım. İki maç attım. Şöyle göstereyim maç geçmişinden. Birini 3-0 aldım. Diğerini 4-1 aldım. Yani bir o 4-1'lik maçta da normalde clean sheet çıkarabilirdim ama son dakika çok saçma yedik. Hız kesmeden o zaman maça geçelim. Bir de maç içinde gösterelim. Rakip gelince ben de geleceğim. Bu arada kanalımda şu an bir hesap çekilişi var. Ona da katılmak istiyorsanız son videoma gidebilirsiniz. Hesap çok iyi değil ama katılın yine de. O zaman videoya devam edelim. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmandan gelecek. 4. klasmandan geldi. Stop adlı bir rakip. Floki alt tire 7 alt tire demiş. 3116 mıydı? Öyle bir kolektif gücü vardı. Şöyle form durumuna baktık. Güzel gelmiş oyuncular. Son ve son yükselişte gelmiş. Osimhen de yanında nötr olarak gelmiş. Rakibin kadrosu güzel bir kadro bu arada. 4-2-1-3 dizilişiyle oynuyor. Beni hep sıkıntıya düşüren bir diziliştir 4-2-1-3. Ona karşı da güzel bir test maçı olacaktır. Güzel de bir kadrosu var zaten rakibinde. Vallahi temiz kadrosu var. Orta kafa golü yapabilir. Ona dikkat etmeliyiz. İnşallah Robertson orada Beckham'ı kolay kaçırmaz. Çünkü kaçarsa Beckham çok güzel keser. Eto'o da fena vurmaz yani. Çok iyi bir kafacı değildir Eto'o ama fena da vurmaz o kafa vuruşlarını. Yani dikkat etmeliyiz Eto'ya. Eto'yu çok beğeniyorum. Keşke bende de olsa. Osimhen yerine oynatır mıyım? Yüksek ihtimalle oynatırım. Çünkü ya çift vuruş avantajından dolayı ben çok seviyorum oyuncuları. Shevchenko mu Eto'o mu? Shevchenko ya. Shevchenko oyunun en iyi iki forvetinden biri bence. Diğeri Rummenigge zaten. Şöyle bir santra yapalım hemen. Rakip full defansla başladı. Santralarda full defansa çekin. Ben de öyle yapıyorum şu an. Rodri ile kapatalım. Şöyle. Aşağı al. Güzel girdi araya Costacurta. Yolladı. Son. Kötü. Şimdi şöyle kapat Rodri. Alamadık. Sıkıntılar var. Van Dijk'la kapatalım. O faul verdi. Şimdi şöyle kapatalım. Ronaldinho şöyle paslı da kullanabilir. Şut atacak gibi. Dikkat etmeliyiz tabii ki de. Beckham'ı seçti şimdi. İşte sıkıntılar başladı. Dikkat. İnşallah atamaz vallahi ya. Şöyle saçma yemek istemiyorum. Güzel. Güzel güzel. Haydi Pirlo. Rodri'nin sert şutu kaleci kornere tokatladı. Güzel. Bu arada cam açık. Çok ses gelirse kusura bakmayın. Şu anda bir ambulans geçiyor.
Güzel Robertson. Yani cam açmadan oynanmıyor ya. Videoda diyeceğim onu, ses gelirse vallahi kusura bakmayın, dışarıdan geliyor yani. Çok ısınıyor telefon. Aşırı ısınıyor. Kayıttayken bir de ekstra ısınıyor. Abi yapma Robertson şunu ama ya. Ara pasıyla atacak yine. Yok, atmadı. Şöyle Nedved'in sert şutu. Çok şut atıyor. Dikkat etmeliyiz ya. Topu bir türlü alamadık hakimiyetimize. Vallahi bıraktık rakibe. Şu an rakip oynuyor. Bir kontradan atabilsek güzel olacak da. Şurayı kapatalım şöyle. Robertson. Haydi son şimdi. Şöyle üste at. Çok güzel. Pirlo. Onun pası, hata yaptık burada işte. Şu topu almak istiyorum artık. Ben normalde bu dizilişte topa hakim olmaya çalışıyorum. Çoğunlukla öyle oynuyorum da şu an topu bıraktık. Şöyle. Cruyff. Onun pası. Son. Pası geçti Messi'ye. Messi bekledi sona. Çok güzel bir pas. Haydi son. Son. İyi kesersin lan. Hadi be. Geçseydi var ya güzel olacaktı da. Şöyle sona. Pas atmış bulunduk artık. Ben orada aslında pas atmak istememiştim de. Güzelsin Rodri. Şöyle Rodri. Rodri diyorum. Haydi güzel. Tek paslara çıktık ama o pas olmadı. Kapatalım. Şöyle. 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 Olmadı. Messi ile kapatalım şimdi. Ortayı kapatman lazım ama orada ya. Pirlo yapma bunları. Şöyle. Geçmez. Haydi Van Dijk şimdi. Yolladı. Osimhen indirir mi? İndirir. Cruyff'e. Cruyff. Robertson. Cruyff. Döndürmedi rakip Cruyff. Van de Ven'le kapatmamız lazım. Dikkat. Ama çok rahat be. Ya kuşlar ne yapıyorsunuz siz de?
Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık. Ya.
Vur vur. Vallahi hiç riske girmeyin bu tür pozisyonlarda. Direkt uzaklaştırın. Haydi Pirlo'nun pası çok güzel şimdi. Cruyff. Cruyff bekledi. Pası. Robertson. Cruyff. Messi. Messi. Messi'nin sert şutu defans. Kapatalım şöyle. Çok rahat çıktılar yine. Pirlo girdi araya. Pirlo. Messi. Cruyff. Bekledi, attı şimdi. Çok sever Robertson bunları. İyi kes Robertson. Kesti sona, son olmadı be. Hadi be son, güzel güzel. Şöyle kapatalım şimdi Pirlo'yla. Forvet atacak. Pirlo güzel girdi araya. Pası iyi yere. Cruyff'un pası. Messi ah be. Şöyle kapatalım şimdi. Şöyle. Güzelsin Rodri. Pasını da geçer mi? Geçmedi. Allah. Şimdi güzel. Pirlo. Cruyff. Şöyle. Son ama bizim Pirlo vallahi hiç hücuma katkı vermiyor. Bu beni tilt etti ya. Lan normalde var ya o hücuma katkıları çok iyi yapar da Cruyff ne alaka? Şimdi Osimhen bekle. Cruyff'e kötü pas.
Osimhen'i alsak mı oyundan ya? Hiçbir şey yapamadı ilk yarı. Vallahi Osimhen'i hiç beğenmedim ilk yarı. Bu arada videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O zaman videoya devam edelim. Hava toplarını da güzel indirdi ama işte o bağlantı oyununu çok kötü oynadı. Neyse bir yarı daha 15 dakika daha bir dayanalım. Ondan sonra değişikliğe gideriz. Şimdi rakip santra yapacak. Biz de full defansa çekip şu santrayı yemek istemiyorum. Santraları da full defansa çekin. Şöyle tamam, santra kullanmadığına göre normal oynayabiliriz. Aldık mı? Aldık şimdi. Şöyle çok güzel yolladın. Oha. Messi pası, Son, onun pası, Messi pası, Rodri, Van de Ven, Pirlo, şöyle, Son'un pası, Osimhen, Son, Osimhen, Osimhen, aa, çok kötü kaçırdı Osimhen. Şimdi Messi kesti. Osimhen offside. Salak of. Aa, söveceğim şimdi anasına ya. Geri zekalı offside'dan çıkmıyor ya. Gidiyor offside'e geçiyor bilerek. Çok net pozisyon kaçırdı bu arada Osimhen ya. Normalde vallahi kaçırmaz da. Şimdi Messi. Şöyle yolladı. Haydi Son. Şöyle çok güzel. Ama Osimhen'in şutu olmadı. Son pasın ama yok, olmuyor. Araya girmemiz lazımdı işte şimdi. En aşağı atacak ama Robertson'da güzel aldık orada. Cruyff, Pirlo, Osimhen, Messi şöyle bir 2'ye 1. Çok güzel bir 2'ye 1. Kes Messi. Osimhen vurdu, olmadı kalecinin üstüne. Cruyff giremedi araya. Kapatmamız lazım şimdi. Allah. Geçmesin. Şöyle. Van de Ven. Rodri ama rakibi attık. Rakibi attık. Güzel. Robertson'ın pası. Çok kötü ya. Çok kötü şu an oyun. Haydi Robertson. Şöyle. Cruyff. Osimhen 2'ye 1 yaptı. Pirlo. Ah be Pirlo. Ah Pirlo ya. Rodri. Attı güzel yere. Osimhen 2'ye 1'i çok güzel yaptık şimdi. Haydi Osimhen. Git git git. Osimhen kesti. Messi'ye doğru olmadı. Aşağı bomboş şimdi. Dikkat. Ortaya atacak. Atmadı. Robertson yolladı. Haydi Osimhen indir. İndir. Güzel. En aşağı. Haydi Robertson. Kes. Son. Pirlo güzel. Tek pas. Bir pas daha. Kes Robertson. Osimhen olmadı. Vallahi var ya hiç yani. Çıkartmıyoruz rakibi. Ama gol de atamıyoruz.
Messi güzel sıyrıldı pası. Sonun pası. Cruyff vurdu tekte dışarı. Orada ben sonuna Osimhen atmak istemiştim de olmadı. Vallahi bayağı zorladık ama olmuyor ya. Yani bazen ne yaparsan yap olmaz yani. Oyuncu değişikliğine gidelim. Valverde girsin hücuma, biraz katkı istiyorum orada. Güzel bitiriciliği olan bir oyuncu. Ya da Arnold mu girse ya? Arnold girsin bence. Arnold iyi olur oraya. Şöyle Forvet'e bir Haaland hamlesi. Orada kafa vuruşlarıyla falan. Yanına Neymar. Şuraya da Raul alalım. Raul. Çift boşluk kollayan oyuncu mu yapalım? Ya da şöyle Figo alsak oraya. Figo çok daha iyi olur bence. Hem orta açarız ileri gidip. Şimdi şöyle Neymar'la gidelim. Kurta. Yakın oynayacak mı? Yok. Aşağı attı. Haydi Lao senin o. Hadi be Lao. Daha uzunsun be. Çok güzel pas. Neymar. Neymar. Sıyrılmak istedi, olmadı. Aha. Hata geldi rakipten. Arnold'a. Arnold kesti. Haaland olmadı. Haaland attı çok güzel sonunda ya. 90 artı 1'de gollük. Bu gollük bulun ne abi? Bu ne anlatıyorsun sen ya? Bulduk golü. 1-0 kazanıyoruz. Ya çok hak ettik maçı. Çok daha farklı bir şekilde kazanabilirdik. Zaten şutlardan belli. 9 şutumuz var. 5'i kaleye bulmuş. Rakibin kalesine 3 kurtarışı var. Kurtarıştan değil de çok ya bitiremedi bizim oyuncular ya. Özellikle Osimhen bayağı kötü bir performans sergiledi. Helal olsun Haaland'a da güzel attı ya orada. Yani kaçırdı Haaland orada ama devamında attı 8214. Rakibin de klasmanı daha önce iyi bir sıralamaya kadar çıkmış. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle bir şey yapayım dedim. Yeni böyle bu dizilişi deniyorum bu aralar. Abi diğer dizilişe ne oldu diye soracak olursanız o bir şey olmadı. Onu da oynuyorum bu arada. Hala o en iyi diziliş benim için ama şu anlık böyle biraz oynamak istiyorum. Çünkü defansta çok gol yiyorum o diziliş. O dizilişte daha rahat atak yapıyorum ama çok gol yiyorum. Bu dizilişte biraz daha az gol yemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Deneyebilirsiniz bu arada kesinlikle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.